Arkadaşlar Labubu meşhuru yayılıyor her yere. Ben ben aldım, bu çıktı. Ya bu ne ya? Ben bunu istemiyorum. Orijinal siyah olanı istiyordum. Siyah olanı bekliyordum ya. Niye? Neyse babam bir tane babam zaten ondan bir sürü alacak bunu maaş alınca. Hem de orijinali. <laughs> Lan. Haberler çıkmamış hadi. Yok yanlış derim. İnşallah haber haberler çıkarım. Allah Allah. Haberler çıkacağım. Haberler çıkacağım. Sonra ben bu videoyu çektim. Bay bay. Haberler çeken adam. Yürü git. Video izleme. Like atma. Abone olma. Evet çünkü videolarıma like at like atmanız, abone olmuyordunuz. Bay bay.